Merhabalar, bugün el değmeden yumuşacık e, glutensiz mayalı bir ekmek hamuru yapacağım. Bütün ayrıntılarıyla, inceliklerle, püf noktalarıyla sizlere anlattım.
Sürekli sorduğunuz bu glutensiz unla nasıl bu kadar güzel ekmek, bu gerçek mi değil mi diye bunları size göstermiş olacağım. Şimdi bir adet yumurtamız var. Bir adet yumurtamız var. Yumurtamızı alıyoruz. Bir adet yumurtamızı kırdık. Bir su bardağı süt var. Bir su bardağı da su var İçerisinde. İkisi de ılık. Bunu da ekliyorum. Önce sıvıları birbirine katacağız. Bu sefer çünkü şeyle yapacağım. Kuru mayayla yapacağım. Şimdi iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim. bir, iki. iki yemek kaşığı da sıvı yağımı da ekledim. Sıvıların hepsini bir araya geldi. Sıvıların hepsini şu anda karıştırıyorum. Sıvıların hepsini karıştırdım. Şimdi e, üzerine artık glutensiz unumu koyacağım. Glutensiz un G N K çölyaklılar için e, İstanbul Halk Ekmek'ten aldığım bir glutensiz un. Sürekli sorulan ve ben bunu sürekli kullanan ekmeklerimi de bununla yapıyorum. Bu unla yapıyorum. Şimdi bununla hep birlikte bakacağız ne kadar un gidiyor. Birlikte koyacağız. Ben burada bir öncelikle ilk su bardağımı koyuyorum. Bir su bardağı glutensiz unumu koydum. İlk su bardağını koyduktan sonra üzerine tuzunu atmam gerekiyor. Kurular bir arada olacak ya. Sıvılar bir arada, kurular bir arada. Bir çay kaşığı bir, iki. iki çay kaşığı kadar da tuz attım. Ve e, kullanıyorum. Pakmaya'nın e, kuru mayasını kullanıyorum. Ve yarım. Yarım kullanacağım. Hepsini kullanmıyorum. Kuru malzemelerimi de koyduktan sonra tahta kaşıkla öncelikle bunu bir karıştırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. Glutensiz unun şöyle bir özelliği var. İyice karıştırmamız gerekiyor. İlk başta mesela koyduğunuz unu çok fazla az gibi geldi. Koydunuz unu, koydunuz, koydunuz, sonradan karıştırdınız. O zaman da karıştırdıkça göreceksiniz ki çok koyulaşıyor. Bu glutensiz unun özelliği ya da püf noktası diyelim, çok karıştırmak. Çok karıştırdığınız zaman un iyice birbirine geçiyor. İlkini bitirdim. İlk su bardağımı. Şimdi ikinci su bardağı glutensiz unumu koyuyorum. Halk ekmeğin ununu. İkinci su bardağımı ekledim. Bunu da güzelce karıştırıyorum yine. İyice karıştırıyorum yalnız. Bunu karıştırdıkça iyice karıştırmamız gerekiyor. Şimdi üçüncü su bardak glutensiz unumu katıyorum. Üçüncü bardak glutensiz unumu ekledim.
Yine gördüğünüz gibi artık katılaşmaya başladı. Ama yine cıvık gibi duruyor aslında. Ama karıştırmaya devam edeceğiz tabii ki de. Şimdi biraz da çırpıcı yardımıyla karıştıracağım ben bunu. Çırpıcımı elime alıyorum. İyice bunların birbirine geçmesi için kuvvetli bir şekilde hızlı hızlı karıştırıyorum. Bakın karıştırdıkça nasıl koyulaştı. Gördüğünüz gibi az önce nasıl cıvıktı, şu anda nasıl kek kıvamına geldi. Dördüncü bardak glutensiz unumu da ekliyorum. Tekrar artık kıvam aldı. Gördüğünüz gibi koyu bir hamur oldu. Hiç elimi sürmeden nasıl glutensiz ekmek yaptığımı hep birlikte görüyoruz. Artık bu bayağı kıvamlı oldu. Şimdi e, tekrar tahta kaşığıma geçiyorum. Tahta kaşıkla bu şekilde devam edeceğiz. İyice karıştırmaya. Bakın aslında kıvamı kekten daha yoğun. Cıvık bir hamur. Bugün ekmeğimi yapacaktım. Yapmadan size de bunu göstereyim dedim. Hep birlikte yapalım istiyorum. Sürekli soruluyor çünkü. Nasıl bu kadar güzel ekmekler oluyor? Gerçekten bu glutensiz ekmek mi? İnandıramıyorum insanları. Hep birlikte gördüğünüz glutensiz unla. Bakın çok güzel oldu kıvamı şu anda. Tamam, artık kalıbıma dökebilirim. Kıvama bakın. Bu şekilde. Artık bu hamurum hazır. Şimdi kalıbına dökeceğim. Spatulamı. Bakın. Suya batırdıkça kolayca hamurdan kurtarabiliyorum. Şimdi bu hamuru buraya ekleyeceğiz. Hep birlikte artık böyle güzel glutensiz ekmekler yiyelim istiyorum. Çünkü ben bunu başardım. Sizler de başaracaksınız. Niye başaramayasınız? Sadece şu anda ya yenisiniz ya artık denemekten yoruldunuz. Sert ekmekler yemekten bıktınız. Yumuşacık ekmek niye biz de yemeyelim ki? Şimdi e, bunu nasıl düzenliyorum derseniz suya batırıp batırıp spatulamı bu şekilde şekil veriyorum. Hepimiz biliyoruz nasılsa şekil veriyorum. Şöyle şöyle birlikte Şimdi çeviriyorum diğer tarafını. Bu tarafta da böyle. Suya batırdığınız sürece gördüğünüz gibi hiç yapışmıyor hamurumuz. E, bu hamuru yaparken sürekli su yanında olması gerekiyor. Yapışmaması için. Çünkü nişastalı, bildiğimiz üzere nişasta da çok çabuk yapışıyor biliyorsunuz. Nişasta yapışkan bir madde. Yarım saat mayalanmaya bırakacağız. O da sıcaklığına göre bu değişir. Bir saat olur, bir buçuk saat olur, yarım saat olur. Odanız ne kadar sıcaksa bunu mayalandırır. Ama mayalandırırken bir püf noktası daha, bunun üzerine örtmemiz gerekiyor. Üzerine örtmezse üzerine çok sert oluyor. Üzerine örtüp güzelce sarıp mayalandırmaya bırakıyoruz. Şimdilik bu kadar. Evet, hamurumuz e, bir saat kadar mayalandı. Çok güzel oldu bakın. Mayası da belli oluyor zaten. Çok güzel mayalandı. Şimdi yüz seksen derece fırına atacağım. yüz seksen derece fırında yarım saat kadar pişecek. Biraz susam atmak istiyorum üzerine. Piştikçe o yapışır zaten. Birazcık da çörek otu atacağım. Güzel bir ekmeğimiz olsun. Çok güzel mayalandı. Şimdi yüz seksen derece fırına götürüyorum. Yarım saat kadar pişecek. Ekmeğim fırından çıktı. Harika olmuş. Yine birlikte çıkaracağız. Ve keseceğiz ekmeğimizi. Şöyle kenara alayım. Tahtamı koyayım. Şöyle şuralarını alıyorum. yüz seksen derece fırında otuz dakika kadar pişti. Şöyle açıyorum. Ekmeğimin güzelliğine bakar mısınız? Yumuşacık, yumuş yumuş. Elim tuttuğum zaman yumuşaklığını hissedebiliyorum. Böyle güzel olduğu zaman gerçekten çok mutlu oluyorum. Yumuş olmuş. Gerçekten o kadar yumuşacık ki. Bakın bu üstü, yanları, altının güzelliği. Bakın. Bakın bakın. Yumuşaklığını görebiliyor musunuz? Ekmeğim harika olmuş. Şimdi bir de böyle. Şimdi bunu kesmek istiyorum. Hep birlikte içinde göreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Daha sıcak. O yüzden de oh, sıcacık olmuş. Gördüğünüz gibi dumanlar da çıkıyor. Bakın içi de yumuşak. Daha henüz sıcak içi. İçi henüz sıcak. Bakın yumuşaklığını görebiliyorsunuz. Harika bir ekmeğim oldu. Hepiniz de böyle, hepinizin böyle ekmek yemesini istiyorum ben. Harika oldu ekmeğim. Ve videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz bir beğeni butonuna tıklamanızı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizler bana destek olursanız bu şekilde ben de sizler için bu şekilde daha fazla videolar çekmeye devam edeceğim. Hep birlikte böyle çölyaklı olarak güzel ekmekler yiyeceğiz. Güzel hamurlar yiyeceğiz. Börekler, çörekler, poğaçalar hepsini birlikte yapacağız. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.